Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli gençler, Nasr suresinin tahlilini yapmıştık. Tebbet suresinin tahliliyle derslerimize devam ediyoruz. Bu surelerin anlam örgüsü üzerinde de konuşmaya devam edeceğiz. Onlar için de yeni videolar gelecek. Bunu da buradan bildirmiş olalım. Şimdi dilerseniz hemen Tebbet suresinin yüzüne okumasına geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed. Tekrar okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ Ebi Lehebin ve tebb. Ma aghnâ anhu maluhu ve mâ keseb. Seyaslâ nâran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed. Sadakallahul azim. Hemen sure tahlilimize başlayalım isterseniz. Tebbet yedâe derken yede burada bir met harfimiz var. Sonrasında düz hemzemiz. Yede ayrı bir kelime, ebi ayrı bir kelime. Dolayısıyla meddi munfasıl. Ebi meddi tabi. Lehebi ve hemen Buradan tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harfinden birisi harekeli olarak gelirse idgam me'al gunne olur demiştik. Tenvinimiz gelmiş. Sonrasında bir harekeli vav harfimiz. Burada idgam me'al gunne, gunneli olarak tutmaya, idgam etmeye çalışacağız. Lehebivve. Arkadaşlar bir sonrasında ki kelimede veteb derken burada kalkalemiz var. Ayet sonunda olduğu için durduk. Durduğumuz zaman da buradaki üstün harekeyi cezme dönüştürdük. Dolayısıyla kalkale olmuş oldu. Ama burada kalkale yapacağımız harfte şedde de var. Şeddeli olduğu için bu şeddeyi göstermemiz için de iki kere okutmuş olduğunu, dolayısıyla şeddesini ifade edecek şekilde kalkale yapmamız lazım. Şu şekliyle. Ve tebb, ve tebb, yani kalkale yapıyoruz ama buradaki kelimenin, yani şuradaki harfin de şeddeli olmuş olduğunu da hissettiriyoruz. Devam edelim. Ma agna derken burada bir met harfim, sonrasında düz hemzem, ayrı kelimelerde meddi munfasıl. El, elne, elne, agna gibi okunuyor genelde. Elif harfi de kalın harfmiş gibi bir hissiyat oluşturuluyor. Öyle bir izlenim oluşturuluyor. Yanlıştır. Yanlış telaffuzdur. El, ne, el, e ince, gayn kalın harflerdendir. El, ne. Bir nedenden dolayı videoyu durdurmak durumunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edelim. El, ne derken ne burada meddi tabi el burada telaffuzuna dikkat ediyorduk. Anhu derken sakin nun veya tenvinden sonra elif, ha, ha, ayn, gayn, he harflerinden birisi harekeli olarak gelirse izhar oluyor idi. Dolayısıyla burada anhu, anhu diye bir okuyuş değil, anhu şeklinde bir okuyuş sergiliyoruz. Şurada zamirden bir önceki harfin harekesi var ise zamir uzatırdı. Ama zamirden bir önceki harf hareketsiz veya cezimli ise zamir uzatmazdı. Dolayısıyla burada anhu şeklinde okuyoruz. Yani zamirimizi uzatmıyoruz. Maluhu burada ise bakınız.
Lam harfi harekeli olduğu için şuradaki zamirimizi uzatıyoruz. Meddi tabi. Burada maluhu bir elif bir uzatma var. Uzatma harfi gözükmese bile zamir bir önceki harf, zamirden önceki harf harekeli olduğu için zamir uzatıyor. Ve me, burada yine vav harfinde dudakları öne doğru bükmeye gayret ediyoruz. Ve me, me meddi tabi. Keseb dediğimizde yine kalkale. Keseb, keseb. Farklı bir renge bastık. Evet. Devam edelim. Seyasle. Arkadaşlar burada zor bir telaffuz var. Sat harfi kalın, Y harfi ince. Genelde okuyuşta da şöyle yapılıyor. Yasle şeklinde. Hayır. Y kalın bir harf değil ki ya şeklinde birleştirelim. Seyasle diye. Hayır. Böyle bir telaffuz doğru değil. Seyasle, yasle, y ince, sat kalın. Bu şekilde telaffuz ediyoruz. L derken yine meddi tabi. Naran, ne derken meddi tabi. Naran, naran zate. Burada ne var? İhfa var. Tenvin veya sakin nundan sonra 15 harften birisi harekeli olarak gelirse ihfa oluyor idi. Naran zate. Burada z derken de meddi tabi. Leheb derken durduğumuzda kalkale. Hocam durmazsak ne olur? Şuradaki tenvinden bir sonraki ayetteki harfe bağlarız. Nasıl bağlarız? Lehebi ve emra'etuhu. Lehebi ve idgam me'al gunne olur o zamanda. Ama durduğumuzda leheb şeklinde kalkale yaparak duruyoruz. Devam edelim. Ve emra'etuh tuh. H'de durduğumuzda mide boşluğundan gelen bir ses. Ve emra'etuh şekliyle okuyoruz. Hamme, hamme. Bakınız şeddeli mim gelmiş. Dolayısıyla burada idgam-ı misleyn me'al gunne yapıyor idik. Hamme, burada m derken uzatırken de meddi tabi var. Şuradaki met harfimizden dolayı. Hammaletel hatab, ha. Hatab. Burada yine durduğumuzda bir kalkale.
Hatab, hatab, fi cidiha, fi cidiha, fi, ci, ikisi de meddi tabi, ha meddi tabi. Hab derken kalkala, lümmi derken burada tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harflerinden birisi harekeli olarak gelirse idgam misleyn me'al idgam misleyn olur. Pardon, idgam me'al gunne oluyor idi. Hablun mi değil de hablum mi şeklinde hem gunne yaparak hem de belli bir miktar tutarak okuyoruz. Aynı şekilde burada da bu sefer tenvinli değil cezimli nununa gelmiş. Cezimli nundan sonra harekeli bir mim harfimiz idgamı me'al gunne oluyor. En sonda da mesed diye kalkale yaparak duruyoruz. Bir kez daha sureyi baştan sona okuyayım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'atuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablun min mesed. Sadakallahul azîm. Evet, tekrardan şunu da izah edeyim. Seyasle, yasle, buna dikkat edelim. Zor bir telaffuz. Arkadaşlar suremizin mahreçleri üzerinde durmuş olduk. Birkaç kez yüzüne de okuduk. Sizden ricamız lütfen bu göndermiş olduğumuz videosunu atmış olduğumuz sureleri ezberlemeniz ve bu ifade etmiş olduğumuz ölçülere riayet ederek ezberlemeniz. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.